Aman.
Windows mu aldınız?
Bir dakika, çok işimiz var Gül abla.
Durun hele, ne bu telaş, nereye gidiyorsunuz?
Bir dakika. Tut şunun ucunu çekelim. Hadi otur şuraya. Yakalanmayız değil mi? Yakalanmayız oğlum.
Ver şu Windows'u.
Köprüden geçti gelin köprüden. Aa, hoş geldiniz Haluk Bey.
Hoş bulduk. Çocuklar geldi mi?
Sadece Emre geldi. O da deli gibi odasına gitti. Yanında da Yiğit vardı. Kapıyı da sıkı sıkı kapadılar.
Kapıyı sıkı sıkı kapadılar ha?
Evet, kesin içeride karanlık bir iş çeviriyorlar.
Orospu Windows.
Yok bir şey. Ben onların ne karanlık iş çevirdiğini gayet iyi biliyorum. Demek Yiğit Efendi ile beraber
Linux'u siliyorsunuz.
Havuç Efendi. Görürsün sen. Sizi suçüstü yakalamazsam bana da Haluk demesinler. Abidin desinler. Oo. Ulan görürsünüz siz.
Nereye gidiyorsunuz Haluk Bey?
Emre'nin odasına dışarıdan tırmanacağım.
Ay yazık, düşersiniz Haluk Bey, yapmayın lütfen.
Duyacaklar.
Yapmayın, yazıktır size.
Çekil çekil. Karışma sen.
Oldu.
Babam görünce bunu çok sinirlenecek.
Bana biraz belli oluyor gibi geldi ama. Neresi belli oluyor ya? Al sana fıstık. Al. Baba? Baba sen neden camdan girdin?
Anahtarımı unutmuşum.
E zili çalsaydın.
Zili de unutmuşum.